Sesleniyorum, telefonlarını açmıyorum bu arada. Lütfen bana çiçek göndermeyesin. Hele bu çiçeği hiç gönderme aşkım. Ben beş bin beş yüz elli beş gül almış kadınım. beş bin beş yüz elli beş gül almış kızım. Ağlamamak için story açtım. Gerçekten bak gözlerimden anlıyorsunuz. Beyefendi güllerin notuna yazdığı not kağıdındaki yazı var ya, yapay zekaya yazdırmış diyorsunuz. Doğru mu bu? Neyse, o kişinin adını almak istemiyorum. O da olumlu dermiş. Zıkkımın kökü. Aa, yeter, yeter. Dil havlusu getir bana. <laughs> Kızlar. Batu sen delisin. Batu sen delisin. Bak gerçekten sen delisin. Salona o kadar gülü toplamak ne?
Sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum.
İnanamıyorum sana. Ama bu Pepe'nin delisi olma. <laughs> Gerçekten değiştirmez. Bu ne kız? Dur bakayım.
Çiçekler sana. Not da var.
Sienna İsat. Bir de bu ismimi çok kişi bilmez. Sayılı insan bilir bu ismi. Dur bakayım. Bu ne kız? Aa. Ne alaka? Ha, aşkım şey yapabilirsin. Şuraya vazoya koy şunların yanına.
Kimden?
Kimseden. Sesleniyorum. Telefonlarını açmıyorum bu arada. Lütfen bana çiçek göndermeyesin. Hele bu çiçeği hiç gönderme aşkım. Ben beş bin beş yüz elli beş gül almış kadınım. beş bin beş yüz elli beş gül almış kızım. Ben bu buket aşkım hiç sanmıyorum. Bak hiç benlik değil. Benlik hiç değil. Tabii ki çiçekler bir tane bile olsa şey de hele şu an asla biliyorsun. Asla. Prenseslerim, annemler gitti. Kızlarımla yalnız başıma evimdeyim. Ne yapayım? Kızlar. Annem. Dün kızlarıma büyü yapmışlardı. Bir kendilerinde değillerdi. Bugün kendilerinde annelerini seviyorlar. Kurban olsun da annesi bunlara. Annesi bunlara kurban olsun. O yastığa benziyorsun alo.
Kızlar neyse, sinirleniyorum. Bak gerçekten çok sinirleniyorum. Bu arada ağlamamak için story açtım. Gerçekten bak gözlerimden anlıyorsunuz. Kızlar sizin de kafanız benim gibi karışık. Biriniz affet demişsiniz. Ötekiniz demişsiniz ki yok affetme kendi geçsin. Evet yani. Yani ayrıca aşkım bu ne alaka? Bu ne aşkım? Ay bak vallahi kendim kız ağlayacak gibi hissediyorum kendimi. Sinirlerim bozuluyor. Neyse. Şimdi buketi görmek istemiyorum. Sinirlerim bozuluyor benim. Aşkım bak dediğim gibi ben beş bin beş yüz elli beş tane gül almış bir kızım. Ayrıca başka bir rezillik daha var. Dur şimdi gül muhabbeti değil ya. Başka bir... Bak bak ne oldu kızlar. Allah'tan siz varsınız. Beyefendi güllerin notuna yazdığı not kağıdındaki yazı var ya, yapay zekaya yazdırmış diyorsunuz. Doğru mu bu? Bu doğru mu? Nereden anladınız? Ben de o kendi yazmış sanıyorum. Prenseslerim, Allah sizi benim başımdan eksik etmesin. İyi ki varsınız. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi gül dedim ya. Hepiniz yazmışsınız ki işte yedi bin yedi yüz yetmiş yedi ne? on tane, on bin tane falan olmalı yazmışsınız. Doğru kız, on bin tane olsun. Ama yedi bin yedi yüz yetmiş yedi şey ya, yedi yedi yedi. yedi <laughs> biliyorsunuz. Ay kızlar iyi ki varsınız. Bacıkonuz geldi yine güzelleşme aynasının karşısında. Prenseslerim bu dolunay e, neler yaptınız diye bir önceki story'de sordum. Ben dün var ya o kadar çok dua ettim ki, o kadar çok dua ettim ki böyle şeyler biliyorsunuz benim için çok kıymetlidir. Evrende olan şeyler, bilmem neler falan filan. Ee, bakın burada böyle burçları şimdi koyacağım. Olumsuz etkilenecek, olumlu etkilenecek burçlarmış. Ben olumludayım. Ee, birisi daha olumlu da sanırım. Neyse, o kişinin adını anmak istemiyorum. O da olumludaymış. Zıkkımın kökü. Olumsuz da olsaydı bak ben burada nasıl kahkahalarla. Oy burada nasıl bak bak çığlıklarla, gülüşmelerle nasıl. Kızlar hepimiz halay çekiyor. <laughs> Allah'ım sabahları halay çekiyorum, akşamları ağlıyorum. Allah'ım bu nasıl bir psikoloji? Bu nasıl bir psikoloji? Halay çekiyor. <laughs> Allah'ım sabahları halay çekiyorum, akşamları ağlıyorum. Allah'ım bu nasıl bir psikoloji? Bu nasıl bir psikoloji? Sabah halay çekiyorum. Şık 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 çifte telli oynuyorum. Akşamları ağlıyorum. Benim de beyin gitti artık kızlar. Siz olumluda mısınız, olumsuzda mısınız? <laughs> Kız ben olumludayım. Bu benim bu yaşadığım şeyler ne? Allah'ım ya Rabbim. Kızlar hepimiz hazır olalım. Akşam diye storyler izleriz prenseslerim. Hatırlıyorsunuzdur o story'i. İki gün ne zaman attı onu da hatırlamıyorum. Neyse kafa kalmadı ki bende. Olumsuzdaymış. Allah böyle çarpar işte insanı. Oh. Peki oğlak prenseslerim, benim oğlak kızlarım da var. Onlar için iptal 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 tövbe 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 kızlarım, Allah sizi korusun. Oğlak erkeklerine de sabır diliyorum. Oğlak erkeklere. Ben yengeç burcuyum. O beyefendi de oğlak burcu prenseslerim. Birbirine en zıt burçlar. Zaten kendisi hayatıma girmeden önce de astrologlar bana tam zıt burcun gelecek, tam büyük bir şey olacak, şu olacak, bu olacak, zıkkımın kökü olacak. Çok güzel şeyler oldu biliyor musunuz? Astrologlar. Neyse astrologları da çok seviyorum. Çok güzel arkadaşlarım var astrologlar. Astrologlar ne yapsın benim hayatım böyle? <laughs> Aa! Yeter, yeter. Dil havlusu getir bana. Bu mesaj ne alaka yani? Ne alaka bu mesaj? Şimdi ne alaka? Kızlar. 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 <laughs> Ne alaka bu mesaj? Biz tam böyle şey yaparken, olumsuza sevinirken. Bak şimdi. E, bu mesaja biraz böyle sevinmiş gibi görebilirim. Ama beyefendiciğim sesiniz Pepe'nin dedesinin sesine benziyor Batu Bey. E, aynı böyle bir sesim var.
Pepe! Pepe! Ne yapıyorsun evladım? Pepe! Pepe!
Sesiniz Pepe'nin dedesinin sesine benziyor Batu Beyciğim. O mesajı o sesle okudum.
Pepe, Pepe, aşkım, aşkım, Mika, Mika, ay hayatım, hayatım kapıyı aç, kapıyı aç, kapıdayım, kapıyı aç, kapıyı aç.
Seni yapay zekadan e, anlamlı sözler yazdıran seni. Ha, ben ben yapay zeka mıyım? Ben yapay zekayla mı çıkıyorum? Benim benim sevgilim yapay zeka mı? Ha, yapay zeka benim yapay zeka mı benim kocam olacak? Pepe'nin dedesi! Pepe'nin dedesi. Bakar mısınız? Her adımımızı nasıl saniye saniye izliyor. Ata story'e bak. Ay aşkım bir nefes alsaydım. Birkaç dakika önce attım ben o story'i. Yazmış ki Pepe'nin dedesine alaka. Çok alaka. Çok benziyorsunuz. <laughs> Aynısınız. Aynı iticilik. Neyse. E, beyefendiyi buradan da etiketleyip söylüyorum. Aşkım akşam gelme istemiyorum. Ben kızlarla ben şimdi nasıl güzelleşip hazırlanıyorum izle. Şimdi makyör arkadaşımı da arayacağım. Beni gelecek hazırlayacak. Sen şimdi izle ya da kendim de yaparım makyajımı. Kimseye ihtiyacım yok benim. Ben nasıl? Ben akşam kızlarla yemeğe çıkıyorum. Kızlarla parti yapacağız. Yaşasın hey. Bak izle beni şimdi gör. Gel, gelme canım akşam sakın. Uf, geldi kız enerjisi, bacıko enerjisi. Kızlar makyajıma bakın. Nasıl olmuş prenseslerim? Bacıkınıza yazın bakayım. Kızlar saçımı düzeltmem lazım. Saçım garip. Ama baksanıza ne kadar güzel durmuyor mu makyajım? Allığı bu sefer dozunda sürdüm. Körlük yapmadım. Çünkü siz bana diyorsunuz ki bacım suratını tokatlamışlar gibi görünüyor. Niye öyle allık sürüyorsun? O yüzden bu sefer düzgün sürdüm. <laughs> Makyajım nasıl kızlar? İnanılmaz yakışıyor bu doğal makyaj bana ya. Bak. İnanılmaz. Şöyle sabitleyeyim de prenseslerim. Hmm, daha da şöyle bir somut, food dursun, soft dursun. Şu var ya bak şunu cildime kullanıyorum. Sabah size koydum bu arada. Makyajımın üstüne bile sıkıyorum kızlar. Bu Kore cilt sırrı var ya, pirinç maya sözü Tony. Koreliler pirinç maya sözünü deli gibi kullanıyor bu arada kızlar. Cildi beyazlatmak için, aydınlatmak için. Bak sıktıktan sonra makyajım daha da canlı gözükmeye başladı. Kız makyajımın üstüne bile sıkıyorum. Çünkü içinde alkol yok prenseslerim. Çok güzel yapıyor makyajı. Pepe'nin dedesi gelmiş. <laughs> Bunlar ne? Sen çıldıracak mı istiyorsun? Bunlar ne?
Gül.
Kızlar.
Sen şaka yapıyorsun ya.
Burada işte ciddiyim.
Ay şaka mı ya? <laughs> Kızlar. Hii, Batu sen delisin. Batu sen delisin. Bak gerçekten sen delisin. Salona o kadar gülü toplamak ne?
Sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum.
İnanamıyorum sana. Ama bu Pepe'nin delisi olma. <laughs> Gerçekten değiştirmez. Bir şey söyleyeceğim ama. Ben ve kızlar sana çok sinirliyiz.
Niye?
Öyle. Biz çok sinirliyiz. Gel.
Herkesi mutlu edemeyiz.
Bir e, videoda ses olduğu için e, duyulmamış şimdi yeniden.
Herkesi mutlu edemeyiz.
Özrünü bir de böyle sesli duyabilir miyiz?
Özür dileriz.
Ya Batu! <laughs> Az önce dediğin şeyi söyle.
Ne? Tamam, özür dilerim.
Vallahi giderim yeniden. Anne, vallahi annem telefon.
Ben giderim.
Ben giderim, yine giderim.
Ben giderim.
Alıştım artık zaten nasıl gideceğimi biliyorum aşkım. Özrünü az önceki gibi duyalım.
Özür dilerim.
Bir de sizden çekinip doğru düzgün özrünü burada da söylemiyor. Sesle koyayım mı o videoyu?
Sen bilirsin.
Mukargül ne yapacağım ben?
Bilerek şey aldım işte saksıdan.
Diğerlerini ben. Ya kızlar salonumda gül, gül tarlası var şu an.
Hmm. En fazla beş gün falan dururlar bence.
Ay nasıl üzülüyorum biliyor musun? Gidiyorlar. Tamam kaki. Affedin canım.
Allah razı olsun yani, sağ ol.
Ama yazdım.
Yaz.
Yazdım, haberin olsun.
Tükenmez veya silinmesin.
<laughs> Yazdım, haberin olsun.
Tamam.
Kızlar, prenseslerim.
Batuhan Bey nerede? Yani ben storyalara baktım, şaşırdım. Niye öyle bir şey oldu?
Ya
Ben çıkarken iyiydiniz, giderken hafta sonu Cuma günü.
hafta sonu mu?
Cuma günü.
Biz ha cuma doğru.
Ben çıkarken bir şey yoktu. Storyaları izleyince şok oldum.
Doğru. Sen gördün o gün o tartışmamızı biliyorsun. Bir gün önceki.
Gördüm. <clears throat> Ama olmaz yani. Batuhan Bey affedin, gelsin eve.
Yok ablacığım, gelmiş sabahtan beri bana diyor ki sanki haberi yok. Storyleri izlememiş. Batuhan Bey nerede? Batuhan Bey kahve içecek mi? Batuhan Bey şey yapacak mı? Dilara diyorum Batuhan.
Ya gelmiştir zannettim ben ya. Barışmışsınızdır zannettim ya.
Yok ablacığım barışmadık.
Olur da öyle şeyler ama
Yok ablacığım barışmadık. Nasıl sabah sabah
Elbisini yolladık. Şimdi bu miyav miyav duruyor burada. Koca istiyor.
<laughs> Kızlar diyor ki bu niye böyle yapıyor diyor. Bu da mı koca istiyor? Ya o da o da o da koca istiyor.
Erkek diyor bak miyav diyor.
Herkes kocacı oldu. Bu evde herkes kocacı oldu. Biz kızlar bunca şeye sahip olabilmek için akıl sağlığımızdan olduk. O yüzden hiçbir şeyden vazgeçmeye niyetimiz yok. Aşklarım günaydın, güzelliklerim günaydın, aşklarım günaydın. Benim güzel gülen kızlarım, hayata enerjik mucizelerle, yüksek enerjiyle başlayalım. Allah'ım bugünümüz güzel geçsin. Günaydın. Kız bugün okullar başladı. Ay benim minik kız kardeşim de okula gidiyor. Ay çocuklarını okula hazırlayan annelere günaydın. Allah bilir neler yaşandı. Şimdi ben kendi çocukluğumu düşünüyorum da. Annem bana böyle çikolata ekmek arasıyla portakal suyu içirirdi. En nefret ettiğim şeydi. <laughs> Günaydın kızlar. Yine başladık. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah gerçekten annelerimizi başımızdan eksik etmesin. Bak mesela okulumuzdan, doğduğumuzdan, ta bu zamanlara kadar nasıl başımızdalar. Annelik çok bambaşka bir şey biliyor musun? Gerçekten şimdi kendi böyle okula gittiğim ilk günleri falan hatırladım. Her şey nasıl yanımdaydı. Mesela böyle başıma garip garip şeyler gelirdi insanların yüzünden. Bu zorbalık muhabbetlerinden annem gelir var ya okula ayağa kaldırdı. Canım annem ya. Şimdi de öyle. Baksana kaç gündür benimle uğraşıyor. Kıyamam. Üzmeyelim annelerimizi. Anneler iyi ki varlar. Beni takip eden anneler de. Ay sizi çok seviyorum. Kocaman sarılıyorum, öpüyorum. İyi ki varsınız. Çok güzel evlatlar, çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Çok sağ olun. İyi ki var annelik ya kızlar, değil mi?